Bir eski eğri kılıç, kakmalarla süslü kını. Bununla belki yapılmıştı Türk'ün ilk akını. Bir eski eğri kılıç, kabzasında yakutlar. Bununla belki kırılmıştı bir zaman putlar. Türk tarihinin şanlı savaşçıları, Akıncılar. Osmanlı İmparatorluğu uzun bir süre boyunca dünya devletlerinin tepesinde yer almıştı. Osmanlı'nın askeri ve siyasi yapılanması, hükümdarların ve rütbelilerin bilgi ve becerisi, devleti kaçınılmaz olarak dönemin en güçlüsü haline getirecekti. Ancak bu kadar büyük bir coğrafyaya yayılmak, hükmetmek için sadece bilgi ve beceriye güvenemezsiniz. Gözü pek ve güçlü, yol gösteren insanlara ihtiyacınız var. İşte Osmanlı'da bu kişilere akıncılar denirdi. Akıncıların temeli Osman Gazi döneminde Köse Mihal tarafından atıldı. Asıl adı Mikael Koses olan Köse Mihal, İslamiyet'i seçerek Osmanlı saflarına geçen ilk önemli Bizanslı komutandır. Müslüman olduktan sonra Osman Gazi'nin teklifiyle Abdullah adını almış, bundan sonra da Abdullah Mihal Gazi olarak anılmıştı. Köse Mihal'in kurduğu Akıncı Teşkilatı'nın Osmanlı'nın bir uç beyli olmaktan çıkıp kısa sürede devlet haline gelmesi ve topraklarının genişlemesinde büyük etkisi olmuştu. İlk zamanlar Akıncıları çoğu Osman Gazi'nin yoldaşları olan kumandanların çocuklarıydı. Ülkeye yaptıkları katkılardan dolayı Akıncıların yetkileri de bir hayli yüksekti. Mesela Divan-ı Hümayun, Akıncı Beylerin yaptıkları atamalara karışamazdı ve yapılan akınların başı olan Akıncı Bey'i emirleri doğrudan doğruya padişahtan alırdı. Akıncılar defalarca devletin bekası için canını tehlikeye attığı için diğer birçok subaşından yani komutandan daha imtiyazlıydılar. Akıncılar düzenli birliklere dahil değillerdi. Ancak düzensiz birlikler olmalarına rağmen her askeri birlik gibi komuta kademelerine ayrılmışlardı. Bu kademeleri Akıncı Bey'i komuta ederdi ve bir seferin akın sayılabilmesi için bu akını Akıncı Bey'in komuta etmesi şarttı. Her on akıncıyı onbaşı, yüz akıncıyı subaşı, bin akıncıyı da binbaşı komuta ederdi. Devletin tayin ettiği Akıncı Bey mevkisi yıllarca Mihaloğlu, Evrenosoğlu, Turhanoğlu ve Malkoçoğlu gibi ünlü akıncı ailelerinde kalmış ve babadan oğula yıllarca süre gelmişti.
Akıncılar kendi iç düzenlerinde bir takım isimlerle anılırlardı. Bu gruplar içerisinden en ilginci Deli adı verilen akıncılardır. Önceleri sadece Avrupa'da il sınır boylarında kullanılan deliler, bayrak adı altında altmışar kişilik ocaklara ayrılırdı. Başlarındaki kumandanlara delibaş denirdi. Delibaşın altında komuta kademesi olarak gönüllü ağası ve bölük ağası gibi zabitler bulunurdu. Delilere akıncı olarak katılmak isteyenler cesaretleriyle kendini kanıtlamak zorundaydı. Kurt, sırtlan, pars gibi vahşi hayvanların derilerini giyerlerdi ve kullandıkları silahlar kılıç, kalak, mızrak, balta ve bozdoğandı. Akıncıların en yiğitleri Dalkılıç ve Serdengeçti adıyla anılırdı. Bu fedailerin düşman içine dalmak, kuşatılmış korunaklı bir kaleye girmek gibi çok zor görevleri vardı. Birçoğu böylesine zor görevlerde hayatlarını kaybederek şehit olurlardı. Bir askerin dalkılıç olması için zorlanması imkansızdı. Büyük yetenek isteyen bu fedailik aslında savaşlarda büyük bir güç kazandırdığı gibi düşmanın da maneviyatını büyük oranda azaltırdı. Akıncıların teçhizatları ve saldırma şekilleri kale kuşatmasına uygun değildi. Bu yüzden kale kuşatmalarında düzenli birlikler kullanılırdı. Fakat kalenin düşmesinin ardından kale içindeki çarpışmalarda serdengeçtiler düşmanın en içinde çarpışırlardı. Akıncılığa kabul edilmek çok zordu. Akıncı olabilmek için doğrudan doğruya gönül rızası gerekliydi. Zira kötü bir akıncı birliğin yenilmesine, hatta yok olmasına neden olabilirdi. Çok süratli hareket edebilen, çok iyi at binme becerisi ve günlerce at sırtına gidebilme yeteneği olan, çok iyi cenk edebilme ve kılıç kullanabilme kabiliyeti olan akıncılar bir devrin en sarsılmaz askeri gücünü oluşturuyorlardı. Akıncı olabilmenin bir şartı da Türk olmaktı. Devşirmeler, yani yabancı kökenli azınlıklar, devletin her kademesine görev alabilirken akıncıların işine karışamazlardı. Ayrıca akıncı olmak isteyen bir Türk'ün imam, köy kethüdası veya dürüst birini kefil olarak göstermesi gerekiyordu. Akıncılar genelde orduların beş günlük mesafe ilerisinde yol alırlardı. Akıncıların atları hızlı, dayanıklı ve süratli olan bineklerden seçilirdi. Sefere çıkarken yanlarında dört beş at götürürler, yorulan atları konak yerlerinde bırakarak hız kaybetmeden yollarına devam ederlerdi. Akıncılar yapılan bütün savaşlarda öncü birliklerdi. İlk önce düşman bölgesine sızar, düşmanın en zayıf anını kollar ve düşman bölgesinden bilgi toplarlardı. Akıncılar bu keşif harekatlarında birliklere ayrılırlardı.
Öncü olarak giden akıncılar bir zorlukla karşılaşırlarsa arkadan gelen akıncı grubu öncü birliklere destek verirdi. Akınlar, akına katılan akıncı sayısına göre isimler alırdı. yüz kişiden daha az sayıda akıncıdan oluşan akıncı birliklerine çete, yüzden daha fazla akıncıdan oluşan birlikler haramilik, Akıncı Bey'in komutasına yapılan taarruzlarsa gerçek anlamda akın olarak adlandırılırdı. Düşmana aman vermeyen bu akıncı birlikleri ne zaman nerede ortaya çıkacakları belli olmadığı için birçok efsaneye de konu olmuşlardı. Devlet tarafından akıncıların isimleri, eşkalleri ve toprağa sahip olanların görülebileceği bir defter tutulurdu. Bu defterlerin birinci kopyası merkezi yönetimde bulunurken diğer kopyası ise akıncıların bağlı oldukları eyalet ve uç beyliğinin kadılarında muhafaza edilirdi. Böylece akıncıların seçimi ve kimlik bilgilerinin kaydedilmesinde herhangi bir yolsuzluğa izin verilmezdi. Akıncıların bazıları işleyebilecekleri topraklara sahipken birçoğu ise savaştan elde ettikleri ganimetlerin beşte birlik bölümünü devlete humus vergisi olarak ödedikten sonra geri kalan parayla geçimini sağlardı. Bu uygulamanın asıl sebebi akıncıların belirli bir maaşı olmamasıydı. bin beş yüz doksan beş yılında Eflak Voyvodası Mihal'in isyanı harekatında yenilen Vezir-i Azam Sinan Paşa'nın tedbirsizliği sonucu Osmanlı ordusu Tuna Nehri üzerindeki tahta köprüden geçerek geri çekilirken ordunun gerisinde kalan akıncılar Mihal'in saldırısıyla imha olurcasına zayiata uğramışlardı. Bu hadiseden sonra Akıncı Ocağı bir daha toparlanamamış, onların görevlerini Akkerman, Dobruca ve Bucak Tatarlarıyla Kırım Hanlığı kuvvetleri üstlenmişti. Bir devrin güçlü ve korkusuz askerleri bu şekilde yok oldular. Ancak geride şanlı bir tarih bıraktılar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.